Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boynumda olan saati açacağız. Çok heyecanlıyım. Normalde bu böyle kurdele şeklindeydi. Bu üzerindeydi ama çıktı. Hemen keseceğim. Bu arada beni İngilizce kursuna yazdırırken bu saati aldım. Bana hediye ettiler bu şekilde. Amerikan Life'dan. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ve hızlıca hiç beklemeden açıyorum. Açabilirsem arkadaşlar, çok heyecanlıyım. İnşallah saate zarar vermem. Allah Allah. Öf. Heh. Açtım şu şekilde. Hiçbir fikrim yok bu arada. Aa! Allah düştü. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı içinden, kılavuzu falan filan. Tabii bu işleri ben halletmeyeceğim. Bu işleri babam halledecek. Çıkartamıyorum. Çok zor. Çıktı. Şu saati arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle poşetin içinde bunu açacağım. Burada şarj aleti var. Nasıl göstereceğim size? Ha. Allah. Nasıl göstereceğim deyip yırtan ben. Altıma kaçtı. Çok tatlı. Bu böyle kalsın ama bunu tabii ki de açacağım. Hiç kesmeyeceğim. Burada açma yeri varmış. Açılsı çok eğlenceli. Çok güzel. Yepyeni arkadaşlar, açıyorum. Allah'ım çok eğlenceliydi. Açılmıyor. Bu ne? Ha bakın. İşte bir tane şey var ya. Şunu bu saati çözemedim ya. Benim saatime hiç benzemiyor. Benim de arkadaşlar akıllı saatim var ama orada hediye yerinde bir tek beğendiğim bu akıllı saat vardı. Size hediye veriyorlar kayıt yaptığınızda. Çok tatlı, çok güzel. Bunu da arkasından şarj ediyoruz galiba. Benim bu, bunu çözmem lazım. Çözmeden olmaz arkadaşlar. Şimdi nasıl bu? Bunun neresine takacağım? Nasıl nasıl yapacağım?
Bunu bir yere mi takacağım? Bu. Ne? Nasıl ya? Bunun başka açılma tuşu var mı? Yok. Bir tek bu tuşla mı? Arkadaşlar bir tek şuradaki tuşu var. Başka tuş yok. Ama çok güzel. Nasıl olacağını çok merak ediyorum. Kılavuzuna bakıyoruz. Hem Türkçe yazmıyor hem de yazısının küçüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Bu Türkçe değil. Minnacık. Ben bunu nasıl okuyayım? Nerede bir şey diyor. Ya nereye nereye takacağız? Şurada bir şey var. Ha, ha buldum. Arkadaşlar her zaman kılavuzu okuyun. Ben okumadım. Görsellere bakarak çözdüm. Şu var ya, bunu bu şekilde. Aa, mıknatıslı. Bu şekilde takıyoruz sonra bunu. Durun arkadaşlar, ben bunu şarj edeceğim. Bir saniye bekleyin. Nerede bu? Burada değil. Burada değil. Bulamadım ama bunun içinde mi yok. Bunun kafasını bulacağım, takacağım. Şarj olacak falan bu. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Ayrıca arkadaşlar ben bunu asla atmam. Çok güzel bir poşet. Ben bunun içine ne koyayım? Silgilerimi koyacağım ben bunun içine. Böyle oyunlarımda kullanırım. Sanki böyle mağazadan bir şey almışım da böyle hani. Arkadaşlar size silgi aldım. Ve açacaksın böyle. Wow, silgi. Günüz. Böyle bir video. Sizinle sevincimi paylaşmak istedim. Arkadaşlar böyle bir şey değil. Siyah çok güzel. Arkadaşlar benim sa- pembe saatim vardı. Nerede bu pembe saatim? Heh, o da mı kayboldu? Nerede? Arkada mı kaldı? Yok. Heh. Gözümün önündeki şey görmüyorum. Benim akıllı çocuk saatim bu, buydu bu şekilde. Hatta <laughs> bu şekilde. Arama falan vardı. Kankiştolarım falan kayıtta. Boyutlarını ölçmek istiyorum. Böyle bir video oldu bu. Belki bunu anneme veririm. Bilmiyorum. Bunu anneme veririm.
Kayıt falan yapacağım. Bunları yaparken yine video çekebilirim. Şarj olması lazım bunun. O zaman ben bunu şarja takayım. Başka videoda yapacağız bunu. Evet, başka videoda yapacağız. Çünkü ben yemek yiyeceğim. Akşam oldu. Yemek yiyeceğim. Karnım aç. Annem... Lan niye takılmıyor? Ha, ay takıldı, çok korktum. <laughs> Mıknatıs kaydı sandım. Ben bunu... Çıkıp durmaz mısın? Ben bunu şarja takacağım. O zaman öptüm. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.